Aktarılacak.
Hazır Beton Birliği deprem bölgesinde fahiş fiyat uygulayan firmaları uyardı. Birlik Başkanı Yavuz Işık, sektör olarak fırsatçılara yer vermemeliyiz ifadesini kullandı. Hazır beton üretiminde Türkiye'nin dünyadaki sayılı ülkelerden olduğunu hatırlatan Işık, sektörün hedeflerini de değerlendirdi.
Çimento ve hazır beton sektöründe fahiş fiyat artışlarını görüyoruz. Acıların ve yıkımların üzerine tamahkarlık ve açgözlülükle para peşinde koşulmaz. Makul fiyatlara e, o e, sektörleri çekeceğiz.
Deprem bölgesinde fahiş fiyat uygulayan fırsatçılara yetkililer göz açtırmıyor. Bu kapsamda Ticaret Bakanlığı geçtiğimiz günlerde çimento ve hazır beton sektöründe faaliyet gösteren on yedi firma hakkında soruşturma başlattı. Fiyatları manipüle ederek deprem fırsatçılığına soyunan teşebbüslere Hazır Beton Birliği'nden de tepki geldi.
Fahiş fiyatla beton satışına biz de karşıyız. E, fırsatçılara yer vermememiz lazım. E, çünkü yapı malzemesi e, çok önemli. Biraz önce de bahsettik. Özellikle deprem bölgesi olan ülkemizde
Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık, İstanbul'daki binaların deprem performansı ile ilgili birlik tarafından yapılan analiz çalışmalarına da değindi. Raporlamanın tüm hızıyla sürdüğünü kaydetti.
Deprem Performans Analiz Merkezi diye bir merkezimiz var. Burada da değerli mühendislerimiz var. Burada hem ileri teknikte hem de tarama usulüyle binaların depreme dayanıklı olup olmadığını tespit ettik.
Türkiye hazır betonda dünyada üçüncü, Avrupa'da ise ilk sırada yer alıyor. Sektörün üretim hedefleri de her geçen yıl yükseliyor.
iki bin yirmi bir rakamları yüz beş milyon metreküp, iki bin yirmi ikide gene yüz beş milyon metreküpte kaldı. Bu yıl yüz on beş milyon metreküp beton üretimi bekliyoruz. Yaklaşık olarak altı milyar dolar civarında ciromuz var.